Arkadaş senin ismin ne?
Süleyman.
Süleyman
Kaygısız. Kaygısız.
Kaygı, Kayıp Kırık.
Gısız. Kaygısız. Kaygısız.
Kaygısız ha. Süleyman Kaygısız kardeşim yanlışlığıyla e, hangi pazarda olduğunu bildiği yok veya pazarın dışı da olabilir.
Dede bir gel dede.
E,
Kredi kartı.
kartlarını çöp bidonuna atmış veya çöpe atmış ama nerede attığını bilmiyor arkadaşlar.
Dede.
Böyle bir Süleyman Kaygısız da üzerinde yazıyorsa böyle kartların, e, şu telefon numarasını arama, ararsanız çok memnun oluruz. Teşekkür ederiz. E, telefon numarasını ver arkadaş.
beş yüz kırk bir iki yüz yetmiş beş on altı on yedi.
Bir daha tekrarla.
beş yüz kırk bir iki yüz yetmiş beş on altı on yedi.
Teşekkür ederim. Bulup da telefon edin kardeşlerim. Muhakkak telefonunuzu bekliyoruz yani. Arkadaş çok muzdarip olmuş yani. Kartlarım kayıp diye var ya çok üzülmüş yani. Bayağı kendisine de yansımış yani. Teşekkür ederiz arkadaşlar arayanlara. Teşekkür ediyoruz. Allah'a emanet olunuz.